Formülüdür Hatice. Bana ne lazım? Sin kare bir, sin kare iki, nokta nokta nokta, sin kare seksen dokuz. Sinüs alfa kosinüs doksan eksi alfaya her zaman eşittir. Doğru mu?
Ha, evet. O zaman e, bir ile seksen dokuzu topladığımız zaman kırk beş yapıyoruz mu?
Süper. bir yapar değil mi?
Evet.
Her ikiliden bir gelecek. Tam bunun ortasında, şimdi burada seksen dokuz tane terim var.
Evet.
Birden başlamışım seksen dokuz tane. Tam ortada ne var?
Tam ortada.
Sin kare kırk beş.
beş.
Şimdi her şimdi seksen dokuz tane terim var. Bir tanesi bu, değil mi?
Evet.
Geriye seksen sekiz tane geliyor ve her iki tanesinden toplamı bir geliyorsa demek ki buradan kırk dört gelecek.
Hı.
Artı bu kök iki bölü ikinin karesi demektir.
Evet.
O da iki bölü dörtten bir bölü iki toplarsam seksen beş, pardon seksen dokuz bölü iki.